Gençler, biraz hayatın acı suyunu içmiş, belir, biraz da belirli ölçüde bir noktaya gelmiş bir ağabeyiniz, bir kardeşiniz olarak, bir büyüğünüz olarak bugün sizlerle bir şeyi konuşmak istiyorum. Şöyle ki, bana öyle geliyor ki diplomaların devri bitiyor arkadaşlar. Yetenekler çağı geliyor. Bir rekabet çağına giriyoruz. O filmlerde gördüğümüz sanki distopik kurgular yavaş yavaş önümüze geliyor. Gerçekleşmek üzere gibi geliyor bana. Ee, artık herkes bir şeyden mezun. Hani diplomalar çağı bitiyor, yetenekler çağı geliyor dememin nedeni bu. Artık herkes bir şeyler bir yerlerden mezun zaten. Ee, herkesin bir diploması var. İşletme mi? Oho, herkes işletme. Kamu mu? Kamu. Mühendislik mi? Herkes mühendis. Sosyal bilimler mi? Herkes mühendis. Sosyal bilimlerden mezun. Bu tarihte iki şeyi söyleyeyim. Tarihte yetişen büyük e, filozof ve e, bilim adamlarının çoğu özel bir, yani kurumsal bir okuldan ziyade kendi yetenekleriyle ön plana çıkmış adamlar. Bu çağ yeniden geliyor. Sebebi şu: mevcut eğitim sistemi yetenekleri törpüleyen, hatta biçip yok eden bir şey. Buraya bir sınıf koy, sınıf koyuyorsun, açıyorsun. Mühendisliğe yatkın, tıbba yatkın olan, sosyal bilimlere yatkın olan, hukuka yatkın olan, edebiyata yatkın olan, resime yatkın olan, sanat, hepsine aynı yerde aynı eğitim veriyorsun. Buradan bir şey çıkartamazsın ki. Yani zürafayı, kaplumbağayı, kuşu diyorsun ki hadi bu ağaca tırmanın. Bu devir kapanıyor arkadaşlar. Artık yetenekler çağı geliyor. Yeteneğiniz neyse onu kovalayın, onu geliştirin, onun peşine koşun. Diploma burada yeteneği tescillemek ve teyit etmek için bir önem kazanacak gibime geliyor. Yani artık ben görüyorum etrafımda, ben üniversite hocayım. Yani İstanbul'da okudum, bilgisayar mühendisliği mezunuyum. Diyor ki önüne bilgisayarı koyuyor. Buyur, buyur. Şu bilgisayar, ispatla kendini. Adam bilgisayar mühendisliği ya da yazılım mühendisi mezun değil ama süper işi biliyor. Öteki adam edebiyat fakültesi, hiçbir şey bilmiyor. Gitmiş okulda vizeye finale girmiş, bilmem ne olmuş. Adam edebiyatçı. Öteki adam resim bölümünden veya bir sanat bölümünde okumuş. Ama öteki adam, hani eskiden mektepli ve alaylı derlerdi ya. Öteki adam bakıyorsun hakikaten sanatkar. Bu adam motor mühendisliğini okumuş, hiç motordan anlamıyor. Buna mektepli deniliyor. Motorun teorisini biliyor. Diğer tarafta adam motorun teorisini anlatamıyor ama sanayide yetişmiş. O adam alaylı işte arkadaşlar.
Dolayısıyla artık yetenekler çağı geliyor ve yeteneklerinizi keşfedin. Yani mühendisliğe mi yeteneğiniz var? Hukuka mı yeteneğiniz var? Siyasala mı yeteneğiniz var? Tıbba mı yeteneğiniz var? Aşçılığa mı yeteneğiniz var? Tarıma mı yeteneğiniz var? Neye yeteneğiniz varsa onu kovalayın ve onun üzerinden bir diplomayla bunu tescilleyin. Yani şu devir kapandı. Bir diploma alayım da devlete kapak atayım. Bu, bu devir kapandı. Özel sektör de artık bunu istemiyor. Dile mi yeteneğiniz ve, ve buna geç başlamayın. Yani bu çağ yetenekler çağı ve rekabet çağı. Erken rekabete giriyoruz ve rekabetinizi kovalayın. Diplomalar yırtılıp atılıyor artık. Ya, ya boş versene yani. Diploma yeteneklilerin yeteneğini tescil ettiği bir e, anlam kazanacak yani artık. Bunu biliyor. Böyle bir sürece giriyor. Tabii bu iyi bir şey. Aynı zamanda kötü de tarafı, bu kadar yetenek keşfedilirse iyi. Bir kere bu yetenek çağına girmek bir kere şunu bize gösteriyor. Artık kurumsal eğitim yapıları kendini feshedecek. Artık okullara girip de ayıp olmasın diye bir şeyler anlatan öğretmenler, üniversite hocaları, matematik öğretmenleri, Türkçe öğretmenleri, felsefe öğretmenleri, mühendislik hocaları, öğretmenler, profesörler, bunların da devri kapanıyor. Hoca sen bize ne anlatıyorsun ya? Bu devir geliyor arkadaşlar. Kendini yetiştir. Yani yetenekli çocuk geliyorsa, zeki çocuk geliyorsa ve eğer diploma e, yeteneği tescil edecekse buna ders veren kişilerin de artık yetenekli ve kabiliyetli ve yetkin olması gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Bu tabii bu aklıma da şeyi çağrıştırıyor. Platon'un metaller analojisini çağrıştırıyor arkadaşlar. Platon diyor ki insanlar böyle metaller gibidir. Kimisi bakır, kimisi işte gümüş, kimisi altın. İşte altın gibi olanlar, tabiat olanlar yönetici, gümüş gibi olanlar işte şu sınıf, işte bunun gibi olanlar asker sınıfı, memur sınıfı falan böyle çözümlemeler yapıyordu. Artık bu devir geliyor. Şu anda piyasa işte üniversite mezunu BİM kasiyeri. Ne bekliyordun? Ne bekliyordun? Herkes üniversite mezunu ki artık. Herkes artık böyle. Dolayısıyla yeteneğini kovala. Tabii bu yeteneği mahveden, yani yeteneği görmezden gelen bazı şeyler var. Bir, kişinin ekonomik yetersizliği. İki, sosyal imkanlar. Üç, eğitim sistemi bizatihi kendisi. Şu zorunlu eğitimin artık bitirilmesi lazım. Yok liseye kadar zorunlu hocam. İlkokula kadar okutuyorsan okudu. Ondan sonra bırak çocukları ya. Liseyi bitiriyor herkes şey yani masa başı iş istiyor. Öyle bir masa başı iş yok ya. Nerede masa başı iş yani? Böyle bu, bu dünya kapanmış durumda sevgili dostum.
Motorun altına yatacaksın, o motora bakım yapacaksın. Kaportacılık yapacaksın, marangozluk yapacaksın, mermer ustalığı yapacaksın. Cerrahlık yapacaksın. Ne yapacaksan kendini yetiştir. O devir bitti. Liseye kadar okutmuşsun çocuk artık kalasa diyor. Bir de düz lise. Eskiden düz lise diyorlar. Adı Anadolu Lisesi falan. Aynı şey. Buradan yüzde onu bir yere gitti. Geri kalan ne yapacak? Çay bile demlemeyi bilmiyor, biliyor musunuz? Yani şu anda evde çay demlemeyi bilmeyen, yumurta pişirmeyi, pişirmeyi bilmeyen kızlarımız var. Kapının kolunu değiştirmesini bilmeyen, ampul değiştirmesini bilmeyen erkeklerimiz var. Keza aynı çay demlemeyi bilmeyen erkek çocukları var yani. Yani dolayısıyla artık yetenekler devri geliyor. Bunu görün. Tabii bu devir kendi içerisinde belirli sorunlar da getirecek. Bu da gösteriyor ki e, bir kere hani yapay zeka bazı rollerimizi çaldı. Yeteneklerin gelmesinin nedeni teorik bilgilerin artık kendini yok etmeye başlaması. Artık ChatGPT'ye, Gemini'ye, başka e, yapay zekalara siz sorup çözüm üretiyorsunuz. Cevap bulabiliyorsunuz. Mesele bunları nasıl pratize edeceğiz, nasıl dönüştüreceğiz vesaire. Mesele bu. Biraz burada başlıyor. Dolayısıyla şöyle bir olay var. O zaman bir kere teknik bilimler yükseliyor ve aynı zamanda kendini yok edecek bir düşüşe geçti. Yazılım mühendisliği artık kodlamaları yapay zeka yapabilecek. O zaman ben bu alandan özgün ne yapabilirim? İnsan olmam itibariyle ne yapabilirim diye geliyor. Tabii burada iş sektörleri de güçlenecek. İnsanları tıpkı o sanayi devriminin olduğu gibi e, yeni bir iş kolları ortaya çıkacak görebildiğim kadarıyla. Ve burada bu yapay zekanın da üretmiş olduğu hani yeniden hani makinaların yükselişi diye Terminator serisinde var ya, hayat makinalarla kontrol edilir, edilir olacak gibi görünmeye başladı. E, bu da e, belirli güvenlik risklerini ortaya çıkartacak. Hem bu dijital güvenlik, e, rekabet artınca güvenlik de ortaya çıkacak tabii ki. E, tabii ki de burada yeni bir sorun, ahlaki problemler üzerine yeniden olgu şey yapacağız. Ahlak deyince ben burada cinselliği falan filan kastetmiyorum. İş ahlakı, ticaret ahlakı bugün çok hiç görmediğimiz, ne olduğunu da bilmediğimiz meslek ahlakı e, e, gündeme gelecek, daha ciddi konuşulacak. Yöneticilerin ahlakı, patronların ahlakı, işçilerin ahlakı, bunlara dair ilkeler. Çünkü baskıcı toplumlar artacak gibi görünüyor. Yani dijital zekanın toplumu kontrol edebilme kabiliyeti ve bunu daha nesnelleştirmesi, somutlaştırması, kontrol edilebilir toplumlar. O George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dördü mutlaka okumanız lazım. Big Brother. Yani hayat manipülasyonu açık hale gelecek. Yani okuduğunuz doğru değil, gördüğünüz de doğru değil. Ya olaylar ne? Dolayısıyla ahlaki ilkeler yeniden yükselecek, dini inançlar yeniden yükselişe geçecek gibi mi geliyor? Ama bunu sağlamak için de artık din, dini söylemin e, teolojiden antropolojiye kayması lazım. Ahlaki söylemin salt cinsellik üzerinden değil, iş, meslek, ticaret, karakter, şahsiyet gibi problemlere odaklanması lazım. Özetle Diplomalar çağı bitiyor, yetenekler çağı geliyor. Rekabet, çok güçlü bir rekabet çağı geliyor. <laughs> Yani işiniz zorlaşıyor gitgide. Ee, dolayısıyla da burada şu da ortaya çıkıyor. E, kaynaklar sınırlı, insan nüfusu art, nüfusu artıyor. Hani bazı filmler, o distopik filmlere konu edilen nüfusu yok edelim. Az kaynaklarla e, bu kadar insanı beslemek zor. E, bu tip küresel pandemik problemlerle de uğraşacağız. Birileri buna el atacak gibi görünüyor. E, mevcut eğitim kurumlarının hem müfredatlarının hem içeriklerinin hem yöntemlerinin hem de amaçlarının bütünüyle değişmesi gerekiyor. E, eğitimcilerin iyi eğitilmesi, kendilerini yenilemesi gerekiyor. E, rekabet çok güçlü. E, dolayısıyla erkenden bu işe başlamak lazım. Zorunlu eğitim kavramının artık hayatın dışına atılması lazım. Yani bugünkü mevcut eğitim sistemi çocukları oyalıyor, biliyor musunuz? Eğitmiyor. Bana kalırsa işsizlik oranlarını düşürmek için bu kadar lise okutuyoruz, üniversite okutuyoruz. Bir gün ben bir gittiğim bir sahaf vardı. Çok ilginç bir anımı anlatayım size. Sahaf, eski kitapların satıldığı. Hep oraya giderdim arkadaşlar. Bir gün gittim. Sahaf yaşlı bir amcaydı. Genç bir çocuk beni tanımıyor tabii. Buyur abi, hoş geldin abi falan. Ben bakıyorum yeni kitaplarımız geldi abi. Kitaplar ne? L G S kitapları, T Y T kitapları, A Y T kitapları, ALES kitapları, dil kitapları. Orası sahaftı önceden. Bu kitapların hiçbiri yoktu. Abi yeni kitaplarımız geldi falan. Dedim ki ben yeni kitaplara bakmıyorum. Eski kitaplara. Nasıl yani abi? Eski kitabı ne yapacaksın abi falan dedi yani. Sesimi duydu muhtemelen, babası geldi. O hocam hoş geldin dedi ya. Hoş bulduk dedim ya, ne iş ya hocam dedi artık dedi. Kimsen dedi o sizin gibi dedi gelip böyle sahaflara bakan, eski kitapları takip eden, kimi okuyor kimi koleksiyoner, onlar kalmadı dedi. Ya artık bu işleri T Y T kitabı, A Y T kitabı, işte K P S S kitabı, efendim ALES kitabı, dil kitabı. Bu kitapları alan çocukların hepsi büyük üniversite, önemli üniversitelere kazanacaklarını düşünüyorlar. Üniversiteyi bitirip de bu kitapları alanların da kimisi kendisinin vali olacağını, kaymakam olacağını, işte hakim olacağını, savcı olacağını, üniversite profesörü olacağını düşünüyor. İşin açıkçası hocam dedi. Biz dedi umut pazarlamaya başladık dedi. Kimsenin de bu kitapları açtığı yok dedi. Okuyanların da bir şey olduğu yok zaten de dedi. Çok doğru ve yerinde tespit. Ee, sevgili gençler, rekabet çağı geliyor. Yetenekler ve kabiliyetlerinizi kovalayın. Diplomalar çöp olacak ve var olanlar sadece kabiliyetleri tescillemek için varlığını devam ettirecek. Bilginiz olsun, buna da şimdiden başlayın. Birileri sizi TikTok'la, birileri sizi Instagram'la, birileri sizi YouTube'la, şurla burada oyalamasın.
Böyle bir pop, top ve TikTok kuşağı geldi. Hiç alakası yok. Hayat çok acı. Uyandığınızda kendinizi rezil rüsvay olmuş, ayaklar altında birilerinin kölesi ve hizmetçisi olmuş olarak bulabilirsiniz. Bu aşamaya gelmeden önce gözlerinizi açın. Yani birileri sizin gözünüzü açmadan önce siz gözünüzü açsanız çok iyi olur. Yani ben lüzumsuz üniversitelere gidip bilmem belirsiz şehirlerde üniversite okuyup bir şey olacağınızı da düşünmeyin. Nitelikli okullardan, nitelikli hocalardan ders alın. Kendinizi yetiştirmeniz için de artık üniversiteye bile gerek yok. Gördüğünüz gibi dijital platformlar size her şeyi sunabilecek bir altyapıya sahipler. Ee, ama bu tamamen sizin isteme iradenizle ilgili bir şeydir. Hayatın anlamını kaybetmeyin. Hayatı anlamlı yaşayın. Hayatı anlamlı yaşamanın bir yolu da kişinin kendisine amaç ve gaye tayin etmesi. E, amacı gerçekleştirmenin bir yolu da kişinin sorumluluk almasıdır. E, efendim top, pop, TikTok. Buradan birdenbire büyük zengin olacağım, yatacağım işte efendim dünyada kişi, zevk sefa süreceğim. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. En çok uyuyanlar boş adamlar ve tembeller. Varlıklı insanların, zeki insanların, iş yapan insanların uyuyacak vakti yok. Zaten vakitleri bu kadar da değersiz değil. <laughs> Liseli gençler, üniversiteli gençlerin hepsi neredeyse oyun bağımlısı, internet bağımlısı, sosyal medya bağımlısı. Günlük cep telefonu kullanımınız artık bir buçuk saat oyun sosyal medyada bir buçuk saati geçiyorsa ki Türkiye ortalaması beş saat, altı saat. Şeyin e, We Are Social diye bir site var. Oradan takip etmenizi tavsiye ederim. Dünyadaki internet ve dijital kullanımı e, We Are Social e, Türkiye istatistiklerine bakın. Eliniz telefondan düşmüyorsa, hayaliniz telefonsa biri sizi TikTok'la faka bastırıyor. Bugün en verimli çağınızda size TikTok kullandırarak yarın canınızı okuyacak, sizi köleleştirecek demektir. Hayat şöyle bir şey. Hayatın yirmi beş yaşına kadar çile çekersiniz, acı çekersiniz, sorumluluk alırsınız, zahmetlere katlanırsınız ve kimliğinizi, kişinizi, maddi ve manevi dünyanızı inşa edersiniz. yirmi beşinden otuzdan sonra artık bu otuza kadar çıktı. Rahat bir hayat sürersiniz veya yirmi beşine kadar kral gibi yaşar, geri kalan seksen yılı, doksan yılı köle gibi geçirir, geçirirsiniz. Tercih sizin. Kendinize amaç belirleyin. Amaçlara nasıl ulaşacağınıza dair ilkeleri belirleyin. Sorumluluk alın, taşın altına elini koyun. Girişimci olun, heyecanlı olun, aşk sahibi olun, motive olun. Ee, ve yeteneklerinizi kovalayın ve takip edin. Sistemin sizi öğütmesine imkan tanımayın. Diplomalarla da kendinizi kandırmayın. Herkesin artık milletin cebinden üç diploma çıkıyor. Ben şunu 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 bitirdim diyor. Artık bu bir işe de yaramıyor. Söylenecek çok söz var ama vaktinizi almayayım.
Yeteneğini kovalamış ve bununla başarıya ulaşmış insan ve bize bu noktada rehberlik eden insanlar olmanız temennisiyle mutlu olacağınız ve yeteneklerinizi ve potansiyellerinizi keşfedeceğiniz yerde neşv-ü nema bulun ve çiçeklenin diyorum. Sağlıcakla.